Herkese merhabalar. Kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün tekrardan yepyeni bir günlük vlogla karşınızdayım. Bayağı oldu günlük vlog çekmeyeli, yani evde bir günlük vlog çekmeyeli. Sizleri çok özledim. O yüzden günlük vlog çekmek istedim. Şu anda saatlerimiz 10:52 falan olması lazım. Benim sabah 9'da randevum vardı. Hastaneye gittim ve kan aldırdım. Çünkü bu aralar o kadar yorgunum ki, yani bu biraz psikolojik bir yorgunluk da olabilir ama ben kan değerlerime baktırmak istedim. İşte demirdir, odur budur, düşük olabilir. Çünkü zaten ben biraz böyle kansız da bir insanım. Yani bu kan değerlerime biraz baktırmak istedim ve yüzüm acayip fazla sivilcelendi gene. Durduk yere yani sürekli sivilceleniyor. Bu ne alaka şu an burada mesela? Bir de cilt bakımı yapıyorum. Bu öyleydi. Şimdi ise içeride voleybol maçı var. Çin'le oynuyoruz ve 1-1 ve çok mutluyum. Çok yani o son sesi çok iyi aldık şu anda. Tabii ki Instagram kapalı. O yüzden ben de günlük vlog çekmek istedim. Çünkü benim zaten ana alanım YouTube. Şu anda sizleri çok seviyorum yani. Sizlerle konuşamadığım için de sizleri çok fazla özlüyorum. O yüzden yorumlarda ya da topluluk kısmında ya da TikTok'tan falan lütfen takipleşelim ve keep in touch, yani lütfen iletişimde kalalım. Çünkü sizlerle konuşmayı çok özledim. Onun haricinde de bugün saat 11.30 ile 12.30 arasında yüzmem var. Yüzmeye başladım çünkü rahat duramadığım için spor haricinde yüzmeye başladım. Size yüzme çantamın içinde neler olduğunu göstereyim. Şu an set arasında, o yüzden hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum. Şimdi hemen hızlıca yüzme çantamın içinde neler varmış ona bakalım. Yeni şeyler aldım. Gittim Decathlon'dan yüzme şeyleri aldım yani. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Buna ıslak mayomu ve bonemi falan koymayı düşünüyorum. Ama şu anlık içinde bir adet gözlüğüm var. Gözlüğü yeni aldım çünkü bütün oradaki yaşlı <laughs> teyzeler, yani serbest yüzmeye gidiyorum ben. 15 kişi falan oluyor. İşte böyle yarısı hani böyle 50-60 yaşındaki teyzelerimiz oluyor. Bir de benim yaşıtım var ama hani arkadaş bulma amacında değilim. Dümdüz zaten gidiyorsunuz ve yüzüyorsunuz. Böyle bir gözlüğüm var. Sonrasında bir tane de burun tıkacı aldım. Çünkü ben suyun altında <laughs> sesim değişiyor böyle yapınca. Burnumu kapatmadan giremiyorum. Birer tane terliğim, bu havanlasları götürüyorum. Çünkü temiz, hani bunları havuz terliğim. Havuz için kullanıyorum. Orada kullanıyorum bunları. Bir tane bu şekilde bir bone. Dışı bone, içi böyle plastik olanları tercih ettim. Dümdüz sımsıkı yüzme bonesi tercih etmedim. Bunlar havuz için daha rahat geldi. Buna dediğim gibi ıslak boneyi, mayoyu koyarım diye düşünüyorum. Bir tane şöyle yedek bir şey var. Bu kirli çamaşır sepeti gibi düşünebiliriz bunu. Ve bir tane de havlum var. Aa, kilit almam lazım. Bir tane de kilitimiz var ama spora giderken de kullandığımız için ortak kullanıyoruz. Zaten şimdi set başladı. Televizyon sesini full açtım. Ben normal televizyon sesini acayip nefret eden bir insanım. Yani öyle böyle değil. Ama voleybol maçlarında kendimden geçiyorum. Evden çıkmam gerekiyor bu arada bir 10 dakikaya. Üzerimi değiştirmem lazım. Üzerimi değiştirirken voleybol maçına bakayım. Sonrasında yüzmeye gidelim hemen.
Nefis bir servis. Yuen Yuen avantaj topu olacak. Mengşi. Plase. Xiangyu. Diao. Bize bölge. Avantaj topu içinde. Xiangyu. Diao.
4 sayıya indi.
Selam. Şimdi duş aldım. Hemen saçımı yaptım ve hemen küçük bir dışarıda bir işim çıktı. O yüzden ona gidip geleceğim ve eve gelince de yemek yiyeceğim. Yüzmeden çıktım ve kendimi yani böyle bebek gibi hissediyorum. Çok güzel bir duş aldım. Hayatımda şu an hiçbir gayem, hedefim, hiçbir telaşım olmadığı için hayatımın en iyi dönemi falan arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ve yani sabahtan beri bir sürü iş halletmiş olmam hakkında konuşabilir miyiz acaba? Bayağı iyi. Bir kere maçı izledik ve maçı kazanmışız. Hatta arkada bir dakika göstereyim. Şurada izliyorum biraz. Şimdi sizinle konuşuyorum diye kapattım. Çünkü neden izliyorum? Çünkü izleyemedim. Yani yüzmeye gittiğim için. Ben tam yüzmedeyken saat 11:27'de ikinci seti kazandık. Ama sonrasında onlar da bir ikinci seti almış. 2-2 olmuş durum. Sonra 3-2 iken biz kazanmışız. O yüzden çok mutlu oldum ama maçı merak ettiğim için şu anda bakımlarımı yaparken maçı da izliyorum. Hemen bir dışarı çıkacağım. Çıkarken yanıma kitap da alacağım. Bu hafta her gün 10 sayfa okuyorum. Videosu çekiyorum. Çünkü şuna inanıyorum ki 10 sayfa okumaya başladığım zaman, buna vakit ayırdığım zaman 10 sayfadan fazlası olacak.
18 Derya Cebecioğlu.
Hemen hızlı bir şekilde üzerimi değiştirdim. Sabah giydiklerimi giydim. Ve şimdi hemen dışarı çıkıyorum. Sonra gelince de yemek yeriz. Size acayip güzel bir tarif vereceğim. Selamlar tekrardan. Şimdi dışarıdan geldim ve hemen kendime çok güzel bir ara öğün hazırladım. Bunu ben ne zaman yapsam Instagram'dan hep soruyordunuz. Yani Instagram'ın açık olduğu zamanlarda. Neler kullandığımı zaten tek tek gösterdim. Ama söylemem gerekirse altına Activia ananaslı yoğurt. Yani sadesiyle ananaslı arasında bana çok bir fark gelmemişti. Mesela annem çok beğenmedi sadesini. Hani daha yoğurt yoğurttu. Ananaslı bir tık daha yumuşak bir lezzet sunabiliyor size. Mams markasının granola, aynen granola, çilekli granolası var. Üzerine de işte blueberry, frambuaz falan koyabilirsiniz. Bir de fıstık ezmesi. Hepsini karıştırdığınız zaman acayip güzel bir lezzet oluyor. Yani çok güzel bir lezzet oluyor. Ve çok doyurucu. Bir de meyveler donuk olduğu için onları böyle donmuş bir şekilde yiyorsunuz ya. O zaman işte gerçekten böyle şey yani yaz yaz hissettiriyor ve acayip serinletiyor. Ben tadını çok seviyorum. Ağır bir tadı yok. Zaten meyveler de çok güzel tatlı bir tat veriyor yani. Şimdi aslında edit yapacaktım ama biraz kendime vakit ayırmaya karar verdiğim için şimdi dizi izleyeceğim. <laughs> Böyle de yani insan kendine değer vermeli gerçekten. Bu aralar ne izliyorsun diyecek olursanız eğer ki Blue TV'den Succession dizisini izliyorum ve manyak bir dizi. Gerçekten çok güzel. Bayağı güzel. Onu izliyorum şu anda. Daha ilk sezonundayım. Benim dizi izleme ve odak sürem o kadar düştü ki yani size anlatamam.
I love the West and North and South. They're both the best. But I'll only go there as a guest, 'cause I love being here with you. I love the sea. I love the shore. I love the rocks. And what is more,
Uzun zamandır videoda bir dudak ürünü sürmemiştim. <laughs> Bir dakika, hemen şarkı açıp hemen şimdi size en sevdiğim, bu aralar en çok dinlediğim şarkıyı açıp lip balm süreceğim. En çok dinlediğim şarkı arkadaşlar, bakın. Tekrardan çalma listemdeki en yukarıdakine bakın. O kadar seviyorum ki. Bu aralar Yalın konsere gitmem lazım. Kesinlikle.
Benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin.
Evet, sizin uzun zamandır şarkısı dinleyerek bir şeyler yapmıyorduk. Bu aralar Ağustos ayı playlistimi hazırladım bu şekilde bu arada. Ve bayağı bunu dinliyorum sadece. Ve şimdi acayip başım ağrıyor. Öyle böyle değil, anlatamam. Gün ortasında uyuyabilen bir insan olmadığım için uyuyamıyorum da zaten şu anda. Ve çok kötü bir baş ağrısıyla mücadele ediyorum şu anda. Allah daha kötüsünü göstermesin tabii ki ama başım gerçekten fazla ağrıyor. Ve ben de dedim ki bu arada bayağı saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat 6'yı 3 geçiyor. Bayağı geçti vakit çünkü 2,5 saattir falan Succession izliyorum. Hatta 3 bile olabilir. 3 bölüm falan izledim. Bayağı iyiydi. Yani bayağı iyi. Bir de geçenlerde kendime artık dayanamayıp bu Stanley termoslardan aldım. Bunu su içmek için kullanacağım ve çok büyük. 1.18 litrelik olanından aldım. Ama bayağı iyi bu arada. Çok fazla su içiyorum. Artık çok fazla su içiyorum ve gerçekten Stanley'in bizde buzdolabından var. Hani bu derin dondurucu gibi olanından ya da kahve için olanından var. Yemek termosu var. Stanley'in ürünleri gerçekten kaliteli ve mesela ben sabah bunu koyuyorum. Ondan sonra çok su içmediysem o gün, akşam mesela tekrar içtiysem gene soğuk. Reklam değil bu arada. O yüzden şimdi suyumu aldım ve kitabımı aldım ve kitabımı okuyacağım. Abi de az önce kendime ajanda aldım. Haftalık planlayıcı aldım. Ajandam böyle. Koyu yeşil almak istedim bu sefer. Mad Notebook'un ajandalarını kullanıyorum ben zaten. Bir de şöyle üçlü spiralli masaüstü planlayıcısı var. Aylık planlayıcı, haftalık planlayıcı şeklinde ve bayıldım. Yani şu aylık planlayıcıya bayıldım zaten. Ayımı tek görmek çok isterdim ama daha küçük olurdu ajandalarda ya da dijital üzerinden görebilirdim sadece. Böyle bir 2 saat kitap okumak istiyorum ama hani 6'dan 8'e şeklinde değil de yani günlük okuma şeyimi 2 saate falan çıkarmak istiyorum. Şimdi buraya böyle yatacağım, uzanacağım ve kitabımı okuyacağım. Ama sizi de ayarlamam lazım.
20 20. Bir dakika sonra 20-20 olacak. Bir dakika sonra dilek tutacağız. Bekleyin. 20-20 ve benim başımın ağrısı asla geçmedi. Yani o kadar feci bir haldeyim ki size şu an başımın ağrısı anlatamam. Bir tane ağrı kesici içmiştim. Yemek yedik, akşam yemeği. Ondan sonra akşam yemeğinden sonra kahve içtik. Çünkü bazenleri gün içinde hiç kahve içmediğim zaman da başım ağrabiliyor. Gerçekten kahvenin içindeki kafein bağımlılık yapabiliyor ve bazenleri kahve içtikten sonra başımın ağrısı geçebiliyor ama bu sefer geçmedi. Ve gerçekten şu an çok kötü bir durumdayım yani. Kahve içtikten sonra bir tane daha ağrı kesici içtim. İki tane ağrı kesici içtim ve yine geçmedi. Videoyu kesmek veya bitirmek de istemedim çünkü olabilecek bir şey bu yani. Günlük hayat içinde hele ki benim çok fazla başım ağrıyor. Migrenim yok ama mesela annemin migreni var. Benim yok ama migren ağrısı çekiyorum. Size yemin ediyorum. Ve gene bu arka planda konuşmamıştım o zamandır. İşte şu anda saat 20.20. Bir dilek tutalım. Tamam, tuttum. Siz de tutun. Siz de tutun. O yüzden şimdi annemle beraber yürüyüşe gideceğiz. Çünkü böyle biraz yürümek iyi gelebilir diye düşündük. Kitapta da 170'e falan, 170'e geldim. Yani bugün neredeyse bir 4 sayfa falan okudum. Güzeldi ama son kısımlar, valla kitaptan dolayı da başım ağrımış olabilir valla. Yani çünkü kitabın son kısımları biraz daha böyle teorik ve biraz daha bilimsel gibi. O yüzden bilemedim yani. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Sonra akşam gelince kitaba devam edeceğim ve saat 10'da İtalya-Sırbistan maçı var. Rakibimiz belli <laughs> olacak. Benim bu olimpiyatlara olan bağımlılık arkadaşlar şaka mı yani? Neyse şimdi hemen yürümeye gidiyoruz. Sonra gelince zaten konuşuyor oluruz. Sizi de götürüyorum yanımda ama telefon şeklinde götüreceğim. Kamerayı taşıyamam maalesef. Zaten başım ağrıyor. Herkese selamlar tekrardan. Ne kadar yorgun gözüküyorum ya. Bu ne hal? Şu anda saatlerimiz 21.55. Biz aslında hani biraz benim kafam dağılsın ve hava alabilelim diye çıkmıştık dışarı. Ama sonra bir baktık orada çok fazla yürüyen var. O yüzden biz de böyle tempolu yürüdük ve biz 9 ve 10. sınıf zamanında, ben 9 ve 10. sınıftayken annemle beraber çok fazla yürürdük korona zamanında. Böyle maskeyle kadar bir yere kadar giderdik. Sonra yürüme alanına gelince maskelerimizi çıkartırdık falan, daha açık bir alan olunca. O günler geldi aklıma yani şu anda. Ve eve gelirken annemin bana bir borcu vardı ve bana Kinder sürpriz yumurta aldı. Ben o kadar çok seviyorum ki. Ben de abur cubur seven bir insan değilim. Mesela Nero yiyorum. Yeni ismi Nero oldu değil mi? Nero yiyorum ama onu mesela sadece kahvenin yanında yiyorum. Benim çok abur cuburla hiç yani hatta hiç yani hiç abur cuburla işim yok. Böyle çok minimal ve az yiyorum. Bir şey yersem mesela bir kere canım bir şey çekti ya. Atıyorum bir çikolata mesela, atıyorum Albeni, Ülker çikolata gofret ya da bir kere çekti, onu bir kere yedim ya. Babam mesela onu yediğim için, ki bu hep böyle çocukluğumda falan da yani böyle annem Markete gidince bir şey almam için yalvarırdı bana yani. Ben hiçbir şey almazdım. Bir kere bir şey yiyince annemler de bunu yediğimi görünce bir daha alıyorlar mesela falan ama ben asla yemiyorum falan. Çünkü bir kere yiyip onun tadını alıyorum ama bu Kinder'i bayağıdır yiyorum ve çok seviyorum. Geçen gün, bakın size göstermek istiyorum. Geçen aldığımda bu flamingolusunu yapmıştım. O çıktı yani oyuncak olarak. Şimdi ilk başta yiyelim, sonra oyuncağımıza bakalım. Hemen. Bu arada bunlar çok pahalı. 35 lira mesela bu. Ve biz bunun sadece oyuncağına para veriyormuş gibi hissediyorum. Ne olur buradan Kinder sürpriz yumurta yetkililerine sesleniyorum. Bence artık sadece bunu böyle üretin. Oyuncağı çıkmasın. Oyuncağı isteyen alsın. Tamam, oyuncağı çok tatlı. Çok seviyorum. Ama çok pahalı kardeşim. İnşallah aynısı çıkmaz. Oha! Bu neydi ya? Deniz atı mı bu? Bakın. Zaten 3 tane parça var. Bak, çıkan parçalar bunlar. Nasıl yapıldığına bakacağım şimdi. Aman çok tatlı. Aa, bak. Videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk büyük ihtimalle. Saat 10. Yani aslında ben yatmayacağım ama daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. O yüzden videonun kapanışını yapayım. Bundan sonra şimdi zaten annem dedi başladı diye. Sırbistan İtalya maçı var, onu izleyeceğim. Bana bugün eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım ki sevmişsinizdir günlük vlogları. Günlük vloglar çekersem eğer ki. Evde geçirdiğim günlük vloglarımı daha çok seviyorsunuz. Yoksa dışarıda arkadaşlarımla geçirdiğim ya da gezdiğim, ailemle gezdiğim iki günlük vloglarımı daha çok seviyorsunuz. Onları da aşağıda yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Instagram'ı takip etmeyi de unutmayın eğer ki açılırsa yani. Ama buradan da lütfen hani iletişimde kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum çünkü. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni video atana kadar özleyin ve her yerden darlayabilirsiniz. TikTok, YouTube topluluktan, Letterboxd, Pinterest her yerden darlayabilirsiniz. Sizleri çünkü çok özlüyorum ve çok seviyorum sizleri. Görüşmek üzere en yakın zamanda. Bay bay.
Sevgili izleyiciler, Porro. Plase ve